Merhabalar. Bugün ameliyatımın yedinci günündeyim. Yani pazartesi günü ameliyat oldum. Bugün pazar. Tam yedi gün oldu arkadaşlar. Normalde ameliyat günümü de çekmek istiyordum. Yani siz bilin diye. Çünkü ben bulamıyordum internette. Hiçbir şekilde bulamıyorum. Ben size bunu bilgilendirmek için çektim. Birinci ve ikinci günü yoğun bakımda geçirdim arkadaşlar. İki gün yoğun bakımda kaldım. Üç gün normal odamda kaldım. İki gün yoğun bakım çok acılı ve çok sancılıydı. E, ameliyat ağrıları çoktu arkadaşlar. Ben size bunu söyleyeyim. Yani e, bugüne kadar izlediğim tüm videolarda bundan kesinlikle bahsedilmiyor. Yani çekilen acıdan, çekilen çileden kimse bahsetmiyor. Ama ben size şöyle söyleyeyim. O iki günü öncesinden bilseydim inanın ameliyat olmaktan vazgeçerdim. O, o derece bir ağrı var yani. Ağrı oluyor iki gün sürede. Ama iki gün sonunda bu ağrım hafifledi. Üçüncü, dördüncü gün hafif. Beşinci günü zaten biraz daha hafifledi. Sonra da taburcu oldum. İki gündür de evdeyim. Herhangi bir problemim yok. Kaçak testim süper. Kaçak testim yapıldı. Herhangi bir kaçaklık da olmadı. Ee, ben şundan bahsetmek istiyorum ameliyatta. Benim ameliyatım yaklaşık iki buçuk saat sürdü. Sabah dokuz buçukta girdim. Bir buçukta çıktım. Tabii bunun uyanma şey esnası falan var. Ben onları saymıyorum. Toplam iki buçuk saat ameliyatım sürdü. Arkadaşlar e, sonrası biraz zor. Yani biraz dikkat etmeniz lazım. E, özellikle bir hafta ameliyatın e, son bir haftası e, gerçekten acılı, zahmetli e, bir süreç. Bunu size söylemek istedim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir ay sonra tekrar çekip son halimi görürsünüz. Ha bu arada şöyle söyleyeyim. E, yüz yirmi yedi kiloyla ameliyata girdim. yüz yirmi dört kilo ameliyatın üçüncü gün tartımında yüz yirmi dört kiloydum. Bugün itibariyle yüz on dokuz kiloyum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Teşekkür ediyorum. Videolarımda bazı şeyleri atlıyor olabilirim. Sizin aklınıza takılan ameliyat öncesi, sonrası, yediklerim, içtiklerim, ne olursa olsun herhangi bir sorularda lütfen kesinlikle yorumlara yazın. Ben anında cevaplamaya özen göstereceğim. Çünkü ben bu konuda çok zor durumda kaldım. Kimseden bilgi alamadım yani. Yorum yazdım, cevap atan olmadı. Çok siteye yorum yazdım. Hiç kimse cevap yazmıyordu. Ama inanın ben size direkt yorumlarla açık açık her şeyi yazarım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.